Şey yapalım. Ne habersin, ne yapıyorsun?
Daha güzel olmuş böyle, efektli olmuş.
<laughs> Aynen. <laughs> Kendinin efektli.
<chuckles>
Ne yapıyorsun, ne diyorsun?
Ne yapayım? İşte herkes gibi evdeyiz, oturuyoruz.
Aynen. yirmi yirmi nasıl geçti bu arada? Biz de çok fazla aynı bölgede, yani birbirimize kilometrelerce uzaklıkta olsak da çok fazla konuşamadık.
Doğru. Ee, ama yeni yıl nasıl geçti? Geçti işte ya. Yani bu sene biliyorsun tuhaf bir yıldı zaten.
Aynen, fazlasıyla tuhaf bir yıldı.
<chuckles> O yüzden böyle sıradan bir gün gibiydi daha çok, öyle diyeyim yani.
Aynen. Bu arada siz ev, eve taşı... Yayında söylemiş miydin hatırlamıyorum ama bir taşınma durumunuz vardı. Taşındınız mı?
Evet evet taşındık Ee, ama yani North York tarafına taşındık. Gene bir kondoda oturuyoruz. Öyle house falan olayına giremedik.
Ha, anladım. Hı.
Ee, gene kiradayız yani, aynı şekilde devam.
İyi bakalım. Hay hayırlısı olsun.
<chuckles>
Olsun, yapılabilecek bir şey değil. Herkes gibi yirmi yirmide e, ondan sonra tabii güzel vakit geçiremedik maalesef ki ama yirmi yirmi birden beklentilerin neler ya da ne neler yapmayı planlıyorsun yirmi yirmi birde?
Valla açıkçası çok büyük bir beklentim yok. Muhtemelen herkesin de aynı şekildedir. iki bin yirmi gibi olmasın. Ee, bir de ya bütün herkes gerçekten hak ettiği şeylere ulaşsın diyorum ben artık bu senede.
Hı hı.
Çalışabilelim, dışarı çıkabilelim, sosyalleşebilelim.
Kesinlikle. Aynen.
Ee, başka da çok bir şeyim yok. Yani iki bin yirmi bir ile ilgili öyle çok büyük umutlarım, çok büyük beklentilerim yok.
Hı
Güzel, sıradan olması gereken bir yıl olsun. Olması gereken gibi bir yıl olsun yani özetle.
hı. Bu arada sen de eğlence sektöründe çalışıyordun. Ondan sonra e, herhangi bir e, Türkiye'deki eğlence sektöründe çalışanlarla konuştuk. Burayla ilgili herhangi bir gelişme var mı? Bir şeyler yapılıyor mu?
Ee, yani çok bir şey yapıldığını söyleyemem açıkçası. Hala ya burada Türkiye'de ne durumda, nasıl yapılıyor bilmiyorum da burada şu an e, on kişiye kadar event yapılabiliyor. Hatta beş e, kapalı mekanlarda falan. Bir de kış geldi şimdi zaten, artık açık havada bir şey yapmak neredeyse imkansız.
Aynen.
E, dolayısıyla insanların katıldığı event sektörü bitmiş durumda şu an için. E, gene düğünler vesaireler oluyor ama yani dediğim gibi yani beş kişi on kişi çağırarak çok bir event demek gelmiyor benim açıkçası e, dilime.
Aynen.
Daha çok e, böyle bu tip Zoom call'lar, işte Skype call'lar yapıp onları konferanslaştırıp öyle şeyler yapıyoruz. Yani event artık o tarafa doğru gitti. iki bin yirmi birde de öyle olacak gibi duruyor.
Aynen. İyice dijitalliğe geçti. Türkiye'de de e, bu e, Şey Acun'un yaptığı Exxen diye bir platform var. Bir de Gain diye bir şey galiba yapmış. Onunla ilgili biraz bahsettik.
Hı.
Ben zaten daha öncesinde Acun'un e, dijital platformunun e, yılın ilk günü çöktüğünü duydum. Ondan sonra bazı şeylerde e, galiba e, ya bir tek Sertab Erener'i hatırlıyorum.
<chuckles>
Onların bulunduğu bir böyle bir online bir konser etkinliği falan olacakmış. Ondan sonra ben de senden yani bir, bir iki saat önce öğrendim bunları, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Oradan aldığım bilgiyi sana satıyorum.
<chuckles>
Ondan sonra yani e, maalesef biraz böyle e, at, e, affedersiniz ama bok yoluna doğru gidiyor e, şey <laughs> eğlence sektörü yapılabilecek bir şey değil. Eğlence sektörüne biraz şey de dahil bu arada. E, eğlence sektörü diye sayılır mı bilmiyorum ama film ve dizi çekimleri de ondan sonra onlar da durmak üzere, hiçbir şey yapılmıyor edilmiyor. Hakkımızda hayırlısı olsun diyorum. Başka yapılabilecek bir şey yok.
Öyle. <chuckles> Öyle. Aynen öyle.
Aynen valla. İyi bakalım o zaman, katıldığın için çok teşekkür ederim. Ondan sonra yine tekrardan görüşürüz.
Rica ederim. Ee, görüntü biraz değişik oldu ama olsun.
Hiç.
iki bin yirmi ve iki bin yirmi bire özel oldu bence. <chuckles>
Aynen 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 süper. Öptüm seni kocaman. Tekrardan yeni yılın kutlu olsun ve seni ışınlıyorum.
Ben de öpüyorum. <chuckles> Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Neyse, nasılsın? Ne yapıyorsun? Montreal nasıl? Sen nasılsın?
İyiyim vallahi, Montreal karlar altında şu anda. Bir karış kar var gerçekten yerde.
Süper.
Ee, çıktım biraz yürüdüm. Gayet çok hoşuma gidiyor <laughs> karlar e, temizlendikten sonra yürümek. Ee, öyle iyiyim yani. Zaman geçiyor bir şekilde. Bir şekilde yavaş yavaş geçmesini bekliyoruz.
Aynen süper. Yani e, çıldırmaya az kaldı. Doktorum neredeyi az kaldı.
Evet evet.
<laughs> Maalesef.
O da var tabii ki. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Yani bildiğin gibi korona el verdiğince iyiyiz. Onun dışında yapabildiğimiz hiçbir şey yok. A- Yani aynı e, kurallar içerisinde yaşamasak da ondan sonra aynı bölgede sayılırız. E, hiçbir şey yapamıyoruz, edemiyoruz.
Hı hı.
Kısıtlamalar yine geldi. Evde bildiğin saç baş olmaca, başka bir şey yok valla.
Öyle yani, duvarlara bakıp duvarlarla konuşmaca. Böyle geçiyor.
Aynen ya. Yani bir an önce kurtulmamız gerekiyor. İnşallah kurtuluruz da. O zaman şöyle bir özet geçersek yirmi yirmi nasıl geçti senin?
<laughs> Yani zor geçti. Çok zor geçti gerçekten. Her açıdan kendimi yeniden e, yani format atıp yeniden sürekli güncellemem gerekti. Yeni bir şeyler öğrenmem gerekti. Yemek yapma konusunda ben idare ediyordum yani, yumurta makarna falan ben okeydim ama eti de kendim pişirmek zorunda kaldım. E, ne bileyim noodle'a da girdim, dönere de girdim.
Tabii.
<laughs> Yani gerçekten her türlü et, e, biftek, kuşbaşı, kıyma, döner hepsini pişirmeyi öğrendim korona sayesinde.
Aa, da. <laughs>
Yani getirdiği şeyler oldu diyebilirim. Başta çok zordu tabii bunları kabullenip bunları yapmak zorunda olduğumu e, anlamak.
Tabii.
Hamburger çok seviyorum. Hamburger eti aynı şekilde işte nasıl yapacağım, neye ne yakışıyor, içine ne konacak falan filan böyle e, şeyler yapmaya başladım.
Bu arada mutfakla ilgili soruların olursa bana sor. Eşime sorarım. Eşim çünkü mutfakta e, şeydir, yakinen Fransız mutfağı eğitimi aldığı için kendisi ondan sonra olabildiğince şeydir.
<chuckles> Ha, ne güzel.
Onun sayesinde iki senedir, iki üç senedir mutfakla hiç alakam yok.
<chuckles> Çok şanslısın.
Ama bütün soruları mutfakla ilgili bütün sorularınızı alabiliriz. Kendisi anlatmaya bayılıyor valla.
Vallahi süper ev arkadaşı. Evet, süper. Aynı evde yaşamak için süper bir insan kesinlikle.
Aynen kesinlikle. <laughs>
Ay, yani ben de keşke öyle bir şansım olsa çünkü bulaşık yıkamayı seven biriyim. Yani biri yemeği yapsın, ben bulaşığı yıkarım.
Aa, o da iyiymiş.
<chuckles> Evet, yani bu bunu değerlendirilmesi lazım değil mi?
Aynen.
Bulaşık yıkamayı seven az insan var yani. Bunu değerlendirmemiz gerekiyor.
Kesinlikle. Aynen.
<chuckles> Böyle düşünüyorum yani. <chuckles> Onun dışında araba sürmeyi öğrendim. Vallahi Yula, yani en sonunda mecbur kaldığım için yani artık otobüs, metroya evet <chuckles> binmek istemediğim için, insanları görmekten bıktığım, sıkıldığım, böyle garip insanlar ve kurallara uymayan insanları gördükçe böyle daha da fıttırmak, hani işten bile değil yani.
Aa, çok güzel. Seve seve dediğimiz bölüme geldik. Hı hı.
Yani biz bu kadar önlem alıyoruz, bu kadar yani hiçbir şey yapmıyoruz, kimseyle görüşmüyoruz.
Aynen.
İki hafta sonra açıklama yapılıyor. Efendim rakamlar çok yüksek, biraz daha kapatıyoruz, biraz daha yasak gelecek, biraz daha kısıtlanacaksınız. Yahu hiçbir şey yapmıyoruz. Yani <chuckles> o yüzden artık şey tahammül edememeye başladım sokakta oynayan çocuklara falan.
Ya illa maalesef ki aynen maalesef ki kurallara uymayan insanlar bol olduğu sürece bakın bu Türkiye'den seyreden bol olur diye düşünüyorum. Ondan sonra yani diğer ülkelerde de burada da maalesef kimse uymadığından dolayı bu rakamlar tab yani de- de- tavana değiyor öyle söyleyeyim.
Evet. Evet, Kanada'da çok, e, dikkatli, çok özenli olduğu için maalesef yani yüzde beş artışla bile hemen panik yapılıp hemen önlem alınıyor falan.
<laughs>
Yani çok
Ay, yapılması gerekiyor da aslında yani yapılmazsa daha büyük hata.
Evet.
Neyse peki yirmi yirmi birden ne bekliyorsun?
Ne bekliyorum? Vallahi artık, e, doktor olmayı bekliyorum. <chuckles> Doktoramı almayı bekliyorum iki bin yirmi birde. E, ardından
Süper. Yani ne kadar kaç ay kaldı?
yani bir yıl falan diye düşünüyorum. Umuyorum inşallah.
Ha bir yıl.
<chuckles> Yani önümüzdeki yıl başında, evet, önümüzdeki yılbaşına kadar olur herhalde.
<laughs> İyi bakalım olur. Sayılı gün kısa zaman hemen geçer zaten merak etme.
Evet, ya gerekenleri de yapıyorum zaten. Dolayısıyla gidiyor, ilerliyor gayet güzel. Ee, öyle yani amacım doktor olmak, dok-, yani doktorayı bitirmek gerçekten. Ardından güzel bir iş bulmak, işte bir, e, bu Canadian Experience var ya, bu Kanada iş, e, tecrübesi, onu artık yaşamak, o, o, o aşamaya, e, upgrade etmek istiyorum yani.
Of
Hani o, onu bekliyorum açıkçası.
İnşallah. Bir de şeyin farkındasındır.
Arada, e,
Tabii sen Quebec bölgesinde olduğun için biraz daha kurallar farklı da o P R'ı alana kadar ki geçirdiğim bütün yıllar bir sene yaş- şey geçiyor ya o çok böyle o iç acısı böyle bir kalp parçalayıcısı bir olay.
Hı hı. <chuckles> Evet.
Ama yapılabilecek bir şey yok. Se- o P R'ı alana kadar senelerin çürüsen de bir sene olarak sayılıyor. Bunu arkadaşlar duyun duyun. <laughs> Ona göre gelin geleceksiniz.
<chuckles> <chuckles> Evet ya, o, o kısım bayağı şey, P R'ın çık- çıktığı anda e, yaşadıkları sevinçten anlıyorum yani.
<laughs>
Bayağı acılı olduğu çok belli oluyor insanların yüzlerinden.
Aynen kesinlikle. Yani inşallah ben de şey tabii e, e, sponsorluğunda P R'a başvurdum ama bak Ağustos'un sonunda başvurdum, hala haber yok.
Evet. Hı hı.
Hiçbir şekilde haber almadım daha. Yani umarım ben bir hata yapmamışımdır ama hiçbir şekilde bir geri dönüş olmadı yani. Sürekli eşimi dürtüyorum bir şey var mı yok mu diye.
Çok yavaşlar.
Ondan sonra tabii hem koronanın şeyi normal şartlarda bir sene sürmesi gerekiyor ama e, büyük bir ihtimalle yani ben artık bir buçuk seneyi yani bir buçuk sene alır diye düşünüyorum artık da ben de kafayı yiyeceğim artık. <laughs> Öyle.
<chuckles> Yani ama öyle gerçekten çok uzun sürüyor. Ofis işleri zaten uzun sürüyordu. Dörtte falan çıkıp gidiyorlar yani bu insanlar gerçekten.
Tabii. Aynen.
<chuckles> Üçte kapıyı kapatıyorlar, daha fazla insan almıyoruz içeri gibisinden. E, O yüzden e, üstüne pandemi olunca ofislere de gidemediler. Bazı işler aksadı falan filan derken. E, bir de o yüzden yaşadıkları biliyorsun psikolojik e, travma var ve bunun için de compensation ve tatil ve ekstra hani şey istiyorlar. Ekstra izin ve daha işlerini yavaş yapmak istiyorlar.
Vay arkadaş.
Ve bu, ha- bu hakkı da veriyor devlet ve şey şirketler burada Kanada'da. E, öyle olunca çok sürü, sürüyor yani. Çok sürecek emin.
Zaten burada bence en akıllı iş hem İngilizce hem Fransızcayı çok iyi bilip bir devlete kabak atmak diyeceğim. <laughs> Kesinlikle.
Evet, yani devlet inanılmaz anlayışlı, inanılmaz her zaman çalışanın yanında ve çok fazla hak sağlıyor gerçekten. Ama tabii oraya gelmek işte zor. <chuckles>
Aynen bakalım. O zaman hemen toparlıyorum. Çok teşekkürler geldiğin için, on dakikanı ayırdığından dolayı. Ee, yeni yılın tekrardan kutlu olsun. Seni ufaktan böyle ışınlıyorum. <laughs>
Peki, ben teşekkür ederim. Herkese iyi yıllar diliyorum.
Ha, kocaman öptüm seni. Bay bay.
Görüşürüz.
Los Angeles merhaba, nasılsın?
Merhabalar.
<laughs> Görüntün şimdi geldi. Evet.
Evet.
Aynen. Ne habersin?
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyidir vallahi, ne olsun.
Öncelikle hemen bir şey soracağım. Dışarıda maalesef inşaat var. Ee, çok gürültü geliyor mu? Geliyorsa kulaklık takabilirim.
Yok hayır, bana herhangi bir ses gelmiyor. Yani sıkıntıya sokacak bir durum yok. Zaten on dakikalık kısa bir konferans yapacağız seninle. Ondan sonra o sırada da bir şey olacağını zannetmiyorum. Şu anda ses mükemmel. Ne yapıyorsun?
Harika.
Ne ediyorsun? Neler oldu? iki bin yirmi nasıl geçti? Anlat bakalım.
Valla iki bin bol bol evde geçti.
<laughs>
<laughs> Bol bol e, aslında böyle kendimizle kaldığımız bir sene oldu. Yani hepimiz için. E, olumlu taraflarından bakmaya çalışıyorum. Bol bol spor yaptım. Yediklerime dikkat ettim.
Süper.
Sonra onun haricinde böyle daha çok hani kendimizle baş başa kaldığımız bir yıl oldu gibi hissediyorum. Hani bir sürü olumsuzluğun yanında. Zaten olumsuzlukları biliyoruz hepimiz. Onlara çok girmeye gerek yok.
<laughs>
Ee, valla böyle yani iki bin yirmi bir için heyecanlıyım.
Beklentilerin neler iki bin yirmi birden? O da önemli.
Çok beklentilerimiz çok, e, yani aslında hepimizin söylediği şeyler. Sağlıklı olalım. Ondan sonra e, üretken bir sene olmasını istiyorum. Her şey hani yavaşladı iki bin yirmide. İnşallah iki bin yirmi birde daha olumlu bir üretkenliğimiz olabilir. Onu, onu çok özlüyorum gerçekten ve e, daha sosyal olabileceğimiz bir yıl olur inşallah.
Hı hı.
Ama en önemlisi sağlık diliyorum. Ee, böyle.
Aynen.
Sen neler diliyorsun?
Ben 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 koronadan özgürlüğümüzü aldığımız bir yıl diliyorum. Ondan sonra bir, bir iki kişi katıldı bana. Ben iki bin yirmi biri iki bin yirmi ikinin hazırlık yılı olarak görüyorum. Çünkü çok fazla şey e, tek sayıları sevmediğimden dolayı. Bakalım, gerçekten çok sıkıldık. Ondan sonra yapabileceğimiz her şeyin ondan sonra dibine kadar yaptık. Dizileri seyrettik, filmleri seyrettik. Zaten bu sene çok bir şey çekilemedi, olmadı. Çekilenler de ondan sonra kısıtlı imkanlardan dolayı burun büktüğümüz sahneler yaşandı falan filan. Bakalım yani gittiği yere kadar. Ondan sonra e, iki bin yirmi bir gerçekten iki bin yirmiden kurtulmanın ve iki bin yirmi ikiye hazırlık yapmanın bir yılı olacak diye gözüküyor. Yani benim düşüncelerim de bunlar.
Bu arada saçların çok güzel olmuş. Seni en son gördüğümden yana biraz kısa ve rengi böyle huhu, şeyi hatırlattı bana.
Teşekkürler efendim. Şöyle göster.
Sailor Moon çok severdim ben küçükken.
Ha, Sailor Moon aynen.
Biliyor musun? Orada mavi saçlı bir kız vardı.
Ya o sarışın dışın sarışın dışında diğer kızları hatırlamıyorum, biliyor musun?
En çalışkan mavi olan şey daha böyle akıllı ve derslerinde başarılı olan, işte matematiksel böyle yönü güçlü olan onlardan biriydi.
He, anladım.
Bir an hatırlattın.
Anladım. E başka değişik bir şeyler yok mu? Yoksa e, böyle tip top paket program bu mu?
<laughs> Yani değişik başka ne var? Açıkçası e, çok fazla değişik. Yani ben hani çalışmaya devam ediyorum. Hatta şimdi bir tane bir müzik editing yapıyordum. E, onun haricinde e, yani şey sürekli bir kutlamacayla geçti aslında şu son dönem. İşte Thanksgiving, ondan önce doğum günü vardı.
Aa doğru.
Thanksgiving, Christmas Eve, Christmas, New Year.
Ha.
Böyle sürekli bir e, şimdi tatil e, modundan böyle çıktık aslında.
Çalışma moduna aynı.
Evet. E, yani onun
Doğru, sizde Şükran Günü'nün o, Kasım'ın Kasım Kasım sondu değil mi? yirmi altısındaydı.
yirmi beş e, o o ayın e, perşembesi.
Ha. Ha.
yirmi beşinde mi, kaçına, yirmi yedisinde mi denk geliyordu tam hatırlayamıyorum.
Ya tam ben de emin değilim çünkü biz aynı kutlamıyoruz. Biz tabii yukarıda olduğumuzdan hasat dönemi biz sizden <laughs> erken bittiğinden dolayı biz e, Ekim aynen Ekim gibi kutluyoruz.
Siz de farklı.
Bir anda Thanksgiving Day deyince Allah Allah falan dedim de hakikaten sizde daha bir tip top dediğin gibi Thanksgiving Thanksgiving'den bir on beş gün sonra Christmas, yok on beş gün mü?
Kasım.
Yok yirmi gün sonra Christmas. Christmas'tan bir hafta sonra New Year.
Ha, bu arada şeyden önce de, Thanksgiving'den önce de şey, e, benim bir hem doğum günüm vardı hem de şey, e, Halloween.
Aa doğru, onu tamamen unutmuştum.
Ya, sürekli
Ya Halloween o kadar sayılmıyor ya. O, o resmi tatil değil, onu saymayalım.
evet ama şey yani etrafta görüyorum böyle hani işte ışıklar, renkler böyle o, o dönemden başlıyor böyle. Öyle yani şimdi artık e, açıkçası hiç değişen bir şey yok şu an hayatımda. Hani gene işte evdeyiz. Ara ara çıkıyoruz vesaire. E, değişik olan şey e, evimizin önündeki inşaat.
<laughs> Aynen. Ya arada sırada sesi geldi de o kadar rahatsız etmiyor. Peki korona durumları nasıl orada?
Kötü ya yani her geçen gün daha çok yayılıyor. Hep sürekli ona dair haberler alıyoruz. Ee, ama şey um, aşı bulunduğu için artık heyecanla aşıyı bekliyoruz. Aşının ilk e, dağıtımı yapıldı işte doktorlara ve sağlık çalışanlarına.
Hı hı.
Bize de işte Mayıs gibi, Mayıs Haziran gibi inşallah, hatta işte e, Nisan, Mayıs gibi inşallah bize de ulaşır.
Hı hı. Onu, onu ben de gördüm de ben çok fazla e, m, bilmiyorum. E, Aşı yaptırma taraftarı değilim ama e, maalesef ki seve seve yaptıracakmışız gibi gözüküyor.
Yani şey mi, zararlı olmasından mı şüphen var?
Yani çünkü şu anda bir sene içerisinde yapılmış bir aşı olduğundan dolayı ondan sonra e, şey e, yan etkileri ne olacak, ne, neler bitecek bilmiyorum. Bir, birkaç saat evvel genetikçi bir arkadaşım vardı. Yani bazı şeylerin etkileri on sene sonra da ortaya çıkabiliyor dedi. Bilmiyorum yani yaptırmakla yaptırmamak arasında büyük bir şey var.
Evet.
Eee, yani fark var maalesef ki.
Yani şey olarak, teknik olarak hani bir aşının tam e, sağlık değerlerinin ölçülebilmesi için öyle bir on senelik bir zamana mı ihtiyaç var genel olarak? Yani çok bilgim yok o konuda da.
Yok on senelik değil de daha çok yani on sene mi beş sene mi olur bilmiyorum ama bayağı zamana ihtiyaç var. Ama tabii bu arada da bayağı bir denek kullanılması gerekiyor. Bu aşı için de büyük bir ihtimalle bizler denek olacağız. Bunun etkileri de on on beş sene belki elli sene sonra belirli, belirlenecek gibi gözüküyor.
Hmm.
Bilmiyorum. Yani ben de bilmiş bilmiş konuşmak istemiyorum. Deminki genetikçi arkadaşımdan anla şey e, duyduklarımı aktarıyorum da öyle yani.
Şey, şimdi farklı kariyerdeki bir- birçok insanla görüşüyorsun.
Aynen.
Ne güzel.
<laughs>
Ben önce genetikçi, şimdi film bestecisi.
Aynen, güzel güzel şeyler. Oldu o zaman canım. Çok teşekkürler geldiğinden dolayı. Ondan sonra
Ben teşekkür ediyorum gene.